Evet sevgili Terazi burcu, haftalık kahve falı yorumuma hoş geldin. Bakalım Terazi burcu bu hafta itibariyle neler bekliyor? Şöyle bir yorumlamaya çalışalım. Sevgili Terazi burcu, bir adağın var. Diyorsun ki şu işim olsun. Ben bu kurbanı bu yola gidip bir de yol ötesinde adamışsın. Yani oraya gidip bunu keseceğim demişsin. Böyle bir adağın gözüküyor. Bu yolun açık. Demek ki adağın yerine gelecek. Yani nazar desem değil, dış etken desem değil. Kendi kendine bir üzüntün var. Diyorsun ki bana bunu niye yaptı? Bir şiddet yaşamışsın sevgili Terazi burcu. Bayan Terazi burcu. Yani şöyle söyleyeyim, hani sanki seni bir yere böyle ittirmiş. Bana bak ha, sana bunu vururum demiş. Yani böyle bir de şiddet, hiddet, dur dur yapma, böyle elini kaldırmışsın. Ama hiçbir şey yapmadan da bırakıyor gidiyor. Bir de böyle bir olay. Bu senin ciğerini yakmış işte. Neden ben, neden ben? Yani ben buna daha ne kadar katlanabilirim? Bununla benim sonum ne olacak diye kahretmişsin. Böyle bir bayan terazi burcuyla karşı karşıyayım. Yani öyle net gözüküyor ki burada o sahne. Hani böyle sendelemişsin yani düşer gibi olmuşsun. Bir de sanki utanmadan yani eliyle tutup böyle bir elini de kaldırıp bak bunu da sana vururum. Hani çok çirkin yani şiddet. Diyorsun ki yani ben bunu hani şikayet edeyim hemen bitireyim mi? Kafanda türlü türlü şeyler, ne yapacağını bilememişsin. Beklemişsin. Çaresiz kalmışsın. Öyle bir olay. Şimdi bu kişi evet bunları yapmış ama hemen akabinde bin pişman olup kendini işe güce adayacak. Hemen ya ben hata yaptım galiba. Dur şu hatamı telafi edeyim deyip kendini böyle habire işe güce adıyor yani. Ekstra işler buluyor, bir yerlere gidiyor. Efendim gene böyle dikkati dağılacak yani. Elinde de küçük bir poşetle gelecek. Senin hoşlandığın veya yemeği sevdiğin bir şey olabilir. Belki içmeyi sevdiğin bir şey. Senin sevdiğin bir şeyle de böyle poşetin içinde geliyor. Bak sana bunu getirdim diyor filan ama senin yaran acın büyük. Yani tamam bir yerine bir şey olmamış olsa bile kalbin, ruhun yaralanmış. Yani ben diyorsun narin bir çiçektim. Hani Böyle güzel parfümlenmek, işte sulanma, yani ne bileyim böyle güzel şeyler beklerken karşındaki insanın bu kadar kaba saba hareketleri seni çok üzmüş. Bekar olan terazi burçları. Şimdi sende de şöyle bir durum söz konusu. Karşılaşmışsın, tanışmışsın. Yani evet güzel bir ortam olmuş. Tamam, karşılıklı kahve bir içildi neyse. Fakat birden bir konudan ötürü feci bir soğukluk oluşmuş aranızda. Birden birbirinize sırtınızı dönmüşsünüz. Bak şimdi terazi burcunda ilişki konusunda bir gariplik var. Evli olan içinde, yeni tanışmış olan içinde. Yani durup durduk yere birdenbire sırtını dönmek nedir yani? Ortada konu yok. Aranızı sanki R ve Y harfiyle ilgili yani kişilerle ilgili bir konu var. Bu konu konuşulduğu an karşındaki insan buz kesiyor. Soğuyor. O soğuyunca sen de soğuyorsun. Ne bu böyle diyorsun. Birbirinize sırtınızı dönmüşsünüz. İş beklentisi içerisinde olan terazi burçları. Şimdi resmi onayınız neye takıldı sizin? Bir yere takılmış. Hani derler ya taş konulmuş. Birisi engel olmuş gözüküyor, onu söyleyeyim. Yani olacak olan işe taş konulmuş. Ya birisi size vaat verdi. Yani siz bir şeye başvurdunuz. Aa, sen merak etme, kesin olur. Biz söyleriz falan, kim bilir ne. Hani böyle bir olay. Fakat bir yerden de hayır onun işi yapılması gibi orada bir taş konulmuş. Buna dikkat edin. İşin peşine düşün. Takibe var. Yani evraklarınızı takip edin. Araba fikri içerisinde olan bir terazi burcu var burada. Yani sen nasıl bir araba istiyorsun böyle? Ya anlıyorum, tamam, bak araba normal bir araç geliyor benim aklıma. Ne bileyim ben. Hani klasik böyle tamam yeni kasa olsun. Hadi tamam yeni araç. Renault Clio'lar var. Tamam her aracın Toyota'nın da yeni kasası var. Ama bu araç yani bu Tesla, bu şey, bu en şey araçlardan bir tanesi ve tek isteğin bu. Bu araç bembeyaz tertemiz, evet alıyor gözüküyorsun. Tek istediğim bu araç, onu söyleyeyim. Bu marka, bu araç. Alıyorsun.
Yani diyorsun ki ben bir yola girdim, bu aracı istedim. Bana ne? Artık kredimi çekiyorsun, parayı nasıl bir bilemem. Belki de biriktirdin, onu da bilemem ama son bir parçayı da bir akraban, bu senin ya kardeşin ya baban bilemem. Şöyle bir keseyle atıyor. Al bu da benden diyor. Yani o şekilde paranı tamamlıyorsun. Bir de çok ilginç, o kadar istemişsin ki bu arabayı, şükür namazı kılıyorsun falan aldıktan sonra. Kan akıtıyorsun. Bak ne derler, kurban adamışsın sanki. Hani bu aracın önünde de hani bunu yapacağım diyorsun gibi. Evet, bir de çocuğuyla uğraşan bir terazi burcu görüyorum ben burada. Tutturduğu bir şey var bu çocuğun. Gidelim de gidelim, alalım da alalım. Yemiş seni, yemiş oğlum, kızım işte neyse. Yani bekle demişsiniz, beklemiyor. Eyvah diyor, satılacak, bunu alalım. Yani bu da böyle ucuz bir şey değil, onu söyleyeyim. Yani baya baya pahalı bir şey. Küçük çocuğu olan terazi burcu için de bu geçerli, büyük çocuğu olan için de. Yani evladının istediği şey pahalı bir şey. Düşünüyorsun. Ama seni sürüklemeyi başarıyor, götürüyor. Evet, alıyorsun da. Yani merak etme, burada Allah lafzı çıktı. Allah yardımcı olacak. O senin evladın. Al yani, ne diyeyim. Bir de burada R ve Y harfi görüyorum ben. R ve Y harfi olan terazi burcu. Şimdi isimlerin yazılması konusunda sanki düğün davetiyesi tasarlanıyor da isimler nereye yazılacak deniliyor. Yani başka hiçbir şeyle ilgilenilmiyor. Ne bileyim, gelinlik, damatlık, düğün yeri, işte kaç kişi gelecek. Yani bunların hiçbiriyle ilgilenilmiyor. İsimlerle ilgileniliyor. Ay işte isim soyad büyük mü olur küçük mü olur falan muhabbeti dönüyor. Yani hani nereye yazsak işte davetiyeniz şu köşesi mi olsun? Bu davetiye ile çok uğraşan bir terazi burcuyla karşı karşıyayım. İşin gücün davetiye yani. Gidiyorsun, kataloglar bakıyorsun, kaçıncı davetiye kataloğu, kaçıncı şey yani az kaldı. Yani tamam kışa girişteyiz ama birkaç ay sonra da hop Mart, Nisan, Mayıs zaten yani ne kaldı ki geriye?
Evet, bir de iş kapısı olarak şimdi şöyle söyleyeyim sevgili terazi burcu. Bir kişi sana ön ayak oluyor. Kapı açıyor, iş kapısı. Al geç buradan diyor. Çok rahat giriyorsun o kapıdan içeriye. Bu devlet dairesi mi? Güzel de karşılıyorlar seni. Yani iş yönünde çok güzel aydınlık fırsatların var. Sana yardım eden kişi de şöyle söyleyeyim, anahtar o kişi, T harfli kişi. Aynen öyle ve yani etraftaki meraklı kişilere karşı da seni koruyor. Soruyorlar o kişi işe girdi mi, işte ne ol, bilmiyorum diyor. Cevap da vermiyor ama hafiften hafiften de sana kapıyı açıyor. Gir diyor, yani başla. Böyle bir şey gördüm burada. Evet sevgili terazi burcu. Şimdi şöyle bir tabağımıza geçelim. O bekar olan terazi burçları. Evet, birbirinize şu an sırt sırta vermişsiniz, küsmüşsünüz falan filan ama siz aynı anda hem evlenirken aynı anda da ikinizin de işi oluyor. Yani niye böyle yapıyorsunuz bak, sizin birlikteliğiniz sayesinde birbirinize küsmüşsünüz, sırtınız dönük ama ikinizin de kaderi birbirine bağlı. İş, yani işiniz, kariyeriniz, evleniyorsunuz, ikinizin de işi oluyor bak. Yani bunu nasıl böyle görmüyorsunuz? Evet, bir de sevgili terazi burcu davet ediliyorsun. Ay, topuklu ayakkabılarını mı giyeceksin? Sivri, sivri uçlu, sivri topuklu ayakkabılarını giyip şıkır mıkır o davete gidiyorsun. Ay, çok güzel anlar geçireceksin orada. Aman böyle yemeler, içmeler, öyle güzel bir ortam var ki. Evet, bir de hani olmuş, ne zaman olmuş bilemem. Çoktan mirasını, payına düşenini almışsın. Bak artık harcamalarına dur demen lazım. Niye? Çünkü fil, hani şişman olan fil, fil nedir? Toplu bir hayvan yani. Bu fili zayıflatmışsın. Bu ne demek? Yani serveti, böyle servet olacak olan şeyi aslında biraz daha değerlendirsen bu bir servete dönüşecek.
Artık almalara etmelere dur demen lazım. Bu yani evlenme niyeti içerisinde olan terazi burçları için de geçerli. Öyle bir açılmışsınız ki beyaz eşyasından tut, oydu buydu, düğün yeriydi falan filan. Hani sanki evleneceksin, 4 ev parası gidiyor. Böyle bir şey yapmayın. Yani ben de karışamam tabii ama normalde bak servet diyorum, servet olacakken bu fili siz zayıflatma gibi bir şey olmaz yani. Halbuki biraz daha tutsanız bu baya baya fazlalaşacak. Evet, bir de eşya toplayan bir terazi burcu var. Taşınıyorsun. Ama öyle hayırlı ki hem evleniyorsun hem taşınıyorsun. Oh, ayın 26'sı yazdı. İsminde Ö harfi olan terazi burcu. Ayın 26'sı büyük bir servet, mal mülk para, belki hemen bir evlilik, yuva kurma. Yani dört dörtlük şeyler var burada, anlatamam. Çok büyük bir deve yükü kadar büyük bir hani hazine, ganimet, ne derler, servet. Çok çok güzel. Ha, mıknatıs gibi bu hafta itibariyle böyle parayı ve serveti çekiyorsun aslında sevgili terazi burcu. Tek şey, olumsuz yönler bu hafta itibariyle ilişki durumları. Yani bana fenalık geldi. Nedir böyle? Anlaşamama, o onu ittiriyor, dövmeye kalkıyor. O ona sırtını dönmüş, aranızı soğutmuşsunuz. Yani bir türlü anlaşamayan bir şey var. Olay var. 78 doğumlu bir terazi burcu, serveti yakalıyorsun. Ha, sadece doğum tarihi değil. Tabii ki bu bütün terazi burçlarını kapsıyor. Ama burada çift dileği olan, hep çift çift, yani evlilikle iş aynı anda, servet edinme ile evlilik aynı anda, böyle giden, paralel giden bir şey var. Evli olan terazi burçları, kral ve kraliçe oluyorsunuz bakın evin içinde artık. Kendinize gelin. Şiddeti, middeti, kavgayı, onu bunu artık bir kenara. Çünkü artık hani saltanatınızı kuruyorsunuz. Dünürler geliyor. Bir evladınız varsa evleniyor falan filan. Yabancı insanlarla tanışacaksınız. Kendi içinizdeki bu kavga dönemini artık son vermeniz gerekiyor.
Evlenmek üzere olan, bak duvanı taşıyan nedimeler var etrafında. Çok net evlenen bir terazi burcu görüyorum ben burada bekar olup. İsminde J harfi var. J harfli terazi burcu tez hemen evleniyorsun. Uçarı kaçarı yok. Evet sevgili terazi burcu. Haftalık kahve falı yorumu şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayalım lütfen diyorum. Hoşça kal.